Yüce Mevla hepimize sağlık, sıhhat, afiyet lütfetsin, istikametten ayırmasın. Bu dileklerle hepinizi selamlıyorum. Bugünkü videomuzda Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından Fethullah Gülen Hocaefendi hakkında hazırlanan rapordaki Cevşen'le ilgili Hoca Efendi'nin değişik açılardan yaptığı açıklamalardan kesip biçilerek ortaya atılan bir iddia üzerine durmak istiyoruz. O da şu: Cevşen her ne kadar rivayet kriterlerinden vize alamasa da manası muhtevası itibariyle çok halisane bir duadır. Hoca Efendi baştan sona Peygamber Efendimizin dualarıyla bezeli, Peygamber Efendimizin getirdiği mesajın muhtevasıyla bezeli bir dua olduğunu söylüyor. Üstad Bediüzzaman Hazretleri de bir virt halinde sürekli Cevşen'i okuyor. Gümüşhanevi Hazretleri'nin de Mecmuatlı Ahsabını aldığı bir dua. Bu kadar önemli büyük zatların, rehber zatların Cevşen'in rivayet kriterleri açısından şaibeli olmasını bir kenara bırakarak, muhtevasını öne çıkararak onu dua olarak okumaları dinin ruhuna zıt mı? Cevşen'in muhtevası Kur'an'a, sünnete uygun mu değil mi? Bugünkü videomuzda bunun üzerinde duracağız. Hoca Efendi'nin tespiti şu şekildeydi. Cevşen baştan sona peygamberane ifadelerle bezeli bir edaya sahip. Bediüzzaman Hazretleri'nde Cevşen'le ilgili çok önemli bir tespiti var. Onu da bizzat kendi ifadeleriyle sizlerle paylaşacağım. Cevşen'in muhtevasının Kur'an'a, sünnete uygun olması ile ilgili bazı örnekler zikretmek istiyorum. Cevşen'de 100 kere geçen Subhaneke ya la ilahe entel el eman el eman ecirna ev neccina ev hallisna minen nar manası şu: Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Şimdi bu muhteva hadis-i şeriflerde bildiriliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah akşam bir dua yapıyor, bizim de yapmamızı tavsiye ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duası Allahümme ecirni minen nar. Allah'ım beni cehennem ateşinden koru. Yine Cevşen'den bir başka örnek. Ya men sabakat rahmetu ala gadabi. Ey rahmeti gazabını geçmiş olan Allah'ım. Ve Kutsi hadis-i şerifte de şöyle buyruluyor. Rahmeti sabakat gadabi. Şüphesiz ki rahmetim gazabımı geçmiştir.
Cevşen'de yer alan dualardan bir diğerine örnek de şu. Ya mucibe davetil muztarrin. Ey çaresiz kalmışların duasını icabet eden. Ya keşşafel kürub. Ey sıkıntıları, problemleri açıp çözüm lütfeden Rabbim. Bu dualarda Kur'an ve sünnetin muhtevasına uygun. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allah şöyle buyuruyor. Emmen yucibul muztarra izâ da'a ve yekşifus su. Çaresiz kalıp kendisine yalvaran insanın duasını kabul edip sıkıntısını gideren Allah'tan başka kimdir buyurulmaktadır. Baştan sona Cevşen'i Kur'an ve sünnetin muhtevasıyla karşılaştırırsanız her bir cümlesinin Kur'an ve sünnetin muhtevasına çok uygun olduğunu görürsünüz. Ve Cevşen'de pek çok ilahi isimle Allah'a dua edilmektedir. Cevşen'in en önemli özelliklerinden bir tanesi o. Peki Allah'ın isimleriyle, Esma-i Hüsna ile Allah'a dua etmek mahsurlu mu? Kesinlikle hayır. Tam tersi. Zira Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. En güzel isimler Allah'a aittir. Allah'a, Allah'ın isimleriyle dua edin. Bakın Allah Kur'an'da Esma-i İlahi ile dua etmemizi söylüyor. Emrediyor. Nitekim en geniş, en kapsamlı tefsirlerden bir tanesi olan Vehbe Zuhayli'nin Et-Tefsir Münim isimli eserine bakarsanız bu ayetin tefsirinde çıkardığı hükümlerden bir tanesi şu. Lillahi esmaun hasenetun yecibu alel insani en yed'uvallaha biha. Allah'ın güzellerden güzel isimleri vardır. İnsanın bu isimlerle Allah'a dua etmesi gerekir diyor. Esma-i Hüsna ile dua etmek, yalvarış ve yakarışta bulunmak hem duaların kabul edilmesi adına önemli bir vesile hem de sevap kaynağı. Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin Cevşen'in muhtevası ile ilgili şu değerlendirmeleri de çok çarpıcı ve çok önemli. Ve Cevşen'in kıymetini anlama açısından zannedersem çok önemli bir mesaj içeriyor. Hem mesela Kur'an'ın hakiki ve tam bir nevi münacatı ve Kur'an'dan çıkan bir çeşit hülasası olan Cevşenül Kebir. Bediüzzaman Hazretleri burada çok önemli bir tespitte bulunuyor. Diyor ki Kur'an'ın hakiki ve tam bir çeşit münacatı ve Kur'an'ın diyor bir çeşit özeti diyor Cevşen'e.
Şimdi düşünün, Bediüzzaman Hazretleri gibi bir insanın bu ifadeleri söylemesi öyle ceffel kalem söylenmiş ifadeler değil. Kur'an'ı, sünneti, dinin ruhunu çok iyi bilen, asrımızın en önemli İslam'ın değerlerini anlatan, tecrit eden en önemli alimlerinden bir tanesi Bediüzzaman Hazretleri bunu söylüyor. Ve bakın devamında ne diyor? Hem mesela Kur'an'ın hakki ve tam bir nevi münacatı ve Kur'an'dan çıkan bir çeşit hülasası olan Cevşen-ül Kebir namındaki münacatı peygamberi de aleyhissalatü vesselam 100 defa Subhaneke ya la illa entel el eman el eman hallisna minen nar ecirna minen nar neccina minen nar cümlesinin tekrarında tevhid gibi kainatça en büyük hakikat ve mahlukatın rububiyete karşı tesbih, tahmid ve takdis gibi üç muazzam vazifesinden en ehemmiyetli bir vazifesi ve şekavet ebediyeden kurtulmak için ebedi cehennem azabından kurtulmak gibi nevi insanın en dehşetli meselesi ve ubudiyet ve aciz beşerin en lüzumlu neticesi bulunması cihetiyle binler defa tekrar edilse yine azdır diyor Bediüzzaman Hazretleri. Allah'ın isimleriyle dua etmenin önemine Diyanet'in bizzat kendi kaynakları da işaret ediyor. Altını çiziyor. Kur'an yolu meal ve tefsirinden aynen naklediyorum. Meşru kabul edilen tevessül türleri şunlardır. Yüce Allah'ın isim ve sıfatlarıyla tevessül. Peygamber ve velilerin hayattayken yaptıkları dualarla tevessül. İyi ameller hürmetine tevessül. Bunlardan özellikle Allah'ın isimleriyle yapılan tevessül Kur'an ve hadiste yer almış, Yüce Allah tarafından açıkça emredilmiştir. En güzel isimler El Esmaül Hüsna Allah'ındır. Bu güzel isimlerle ona dua edin. İkinci tevessülün meşruiyeti ise peygamberlerin ümmetlerine, ümmetin de birbirine dua etmelerini tavsiye eden ayetler dikkate alınarak kabul edilmiştir. İmam Gazali, Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi, Bediüzzaman Hazretleri veli olarak kabul edilmiyor mu Diyanet tarafından? Pek çok insan onların Allah dostu olduğunu kabul etmiş. Onlar bu dualarla Allah'a yalvarıyorlar. Virt haline getirmişler. Her gün okuyorlar. Bakın Diyanet kendi kaynağında ne diyor? Peygamber ve velilerin hayattayken yaptıkları dualarla tevessül diyor.
Bunlar da Allah'a dua etme, Allah'a dilekçe gönderme makbuldür diyorlar. Şimdi gelelim Cevşen'den bazı örnekler sunmaya. Allahümme inni es'elüke bi esmâki ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Alim, ya Halim, ya Azim, ya Hakim, ya Kadim, ya Mukim, ya Kerim. Bakın Cevşen nasıl başlıyor? Allah'tan, Allah'ın isimleriyle niyaz ederek başlıyor. Rahman, Rahim, Alim, bunlar Allah'ın isimleriyle Allah'a yapılan dualar. Ha burada izafet şeklinde gelen dualar var. Kur'an'daki muhtevaya göre yapılan dualar var. Subhaneke ya la illa entel emel el emen hallisna minen nar. Ya seyyide sadat, ya mucibet davat, ya veliyel hasenat, ya rafiyet derecat. Bu şekilde devam ediyor. Yine başka bir örnek. Subhaneke ya la illa entel emel el emen neccina minen nar. Ve eselke bi esmaki ya mübdi' ya mu'id, ya hafiz, ya muhit, ya hamid, ya mecid, ya mukit, ya muğiz, ya muiz, ya müzil. Allah'ın isimleriyle Allah'a yalvarıp yakarılıyor. Dolayısıyla Cevşen'i tenkit vesilesi yapmak, rivayet kriterlerinden vize almamasını öne sürerek tavsiye edenleri, keşfen, ilhamen alınabileceğini söyleyenleri yeni bir din ihdas etmekle suçlamak ne derece doğru? Cevşen okumayı tavsiye etmeyi büyük bir bid'at olarak nitelendirmek ne derece hakkaniyetin sesi soluğu bir iddia? Hiçbir şekilde bunlar insaflı yaklaşımlar değil. Netice itibarıyla Diyanet adına rapor yazanlar Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Cevşen'le ilgili değerlendirmelerini bütünlüğünden kopararak, aradan kesip biçerek onun büyük bir bid'ata kapı açtığını, dinin ruhuna uymayan bir tavır sergilediğini öne sürüyorlar. Görüldüğü üzere Cevşen'i okumak dinin ruhuna uygundur, Kur'an'a, sünnete uygundur. İslam alimlerinin pek çok insan tarafından rehber kabul edilen insanların virdi zebanıdır. Bu insanlar onun rivayet kriterlerinden vize almasına takılmamışlar. Muhtevasının Kur'an'a, sünnete uygunluğuna bakarak, o duaların azim tesirlerini görerek Allah'a yalvarıp yakarmışlardır. Onları virt haline getirmişlerdir. Dahası Cevşen'i her gün okunan bir dua haline getirmişlerdir. Hoca Efendi'nin bunlara vurgu yapması, bunları nazara vermesi ve değişik kayıtlar koymasını Bütünlüğünden kopararak onu din dışılıkla itham etmenin insafla bağdaşılır bir tarafı yok. Bir sonraki videoda Cevşen'le ilgili Diyanet adına rapor yazarların Hoca Efendi'nin yaklaşımlarından kesip biçerek delil olarak gösterip onun üzerine ortaya attığı iddiaları cevaplamaya devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla.
Bazı kitaplar bize kim olduğumuzu anlatır. Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye ait Işık Karanlık Devri Daimi kitabı da okurlarına Müslümanca duruşu hatırlatıyor. Kırık Testi serisinin 20. kitabı olarak neşredilen bu eserde her ferdin Allah'a karşı yerine getirmesi gereken kulluk vazifesi ve zamana, şartlara göre eda edilmesi gereken ilahi kelimetullah davası ele alınıyor. Bunun yanı sıra Habil'le Kabil kıssasından alınması gereken dersler, günümüz dünyasında fıkıh alanında yapılması gereken çalışmalar, dinde kolaylığın esas olmasının ne anlama geldiği, din kardeşliğinin gerekleri, Müslümanları dünya sevgisine karşı ikaz ve günümüzde yaşanan zulüm ve baskılar karşısında nasıl bir tavır alınması gerektiği konuları üzerinde duruluyor. İmtihanların imtihanları takip ettiği bu çağda muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi, Işık Karanlık Devri Daimi kitabıyla bizlere ışık tutuyor. Işık Karanlık Devri Daimi Süreyya Kitap'ta, Süreyya Kitap, süreyyakitap.com'da.